Bu yıl, Osmanlı'nın ilk başkenti, Orta Asya'dan batıya yönelen Türklerin dünyaya egemen oldukları imparatorluğun doğduğu kent Bursa, misyonuna yakışan bir unvan aldı. iki bin yirmi iki Türk Dünyası Kültür Başkenti. Nitekim, Büyükşehir Belediyesi, bu kapsamda, Türk dünyasını Bursa'da buluşturan çeşitli etkinliklere imza atıyor. Bunlara, bir yeni halkayı Kültür ve Turizm Bakanlığı ekledi. İlki İstanbul'da geçen yıl yapılan ve Türk Dünyası Sineması Zirvesi özelliği taşıyan ikinci Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali bir ila beş Kasım tarihlerinde Bursa'da olacak. İşte, bu çok özel festivalin tanıtımı için Bursa'ya gelen Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, toplantı sonrası olayı ziyaret etti. Olay İcra Kurulu Başkanı Mehmet Ali İnan ve Yazı İşleri Müdürü Selami Şahin'le birlikte sohbetimizde, Dede Korkut adını taşıyan film festivalini tek cümlede özetledi. Türk dünyasının kültürel etkileşimini sinema üzerinden desteklemek. Açıkçası, Batı ve Amerikan sineması kendi kültürlerini dünyaya yaymak için sinemanın etkileyici özelliğinden fazlasıyla yararlanıyorlar. Bu noktada, Demircan, I N'da vurguladığı gibi, dilleri ve kültürleri aynı toplulukların sinema üzerinden yakınlaşması ortaya aynı zamanda kültürlerin birleşmesini çıkarıyor ki, bu da çok büyük bir coğrafyayı kapsıyor. İşte, aralarında yönetmen, senarist, aktör, aktrist gibi sinema profesyonellerinin bulunduğu Azerbaycan'dan yirmi iki, Özbekistan'dan kırk üç, Kırgızistan'dan yirmi üç, Kazakistan'dan yirmi bir, Türkmenistan'dan beş, Özerk Cumhuriyetlerden on yedi olmak üzere yüz elli yedi sinemacı bir ila beş Kasım'da Bursa'da buluşacaklar. Yine bu ülkelerden gelecek otuz dört gazeteci yanında yerel sinema profesyonelleri de festivale katılacaklar. Demircan, şunun da altını çizdi. Bursa bir tarih şehri, tarihte ticaretin merkezi. Sinemanın başlangıç noktası olan perde sanatlarından Karagöz'ün de şehri. Onun için bu festival Bursa'ya çok yakıştı. Karagöz sinema diline dönüşecek. Bursa'yı kültürel anlamda Türk dünyasıyla buluşturacak ikinci Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali'ni anlatırken, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan şuna dikkat çekti. Türk dünyasından elli iki film sinemaseverlerle buluşacak. Ayrıca, Karagöz Gölge Oyunu'nun seyirlik sanatın modern anlatımı olan sinema diline dönüşümünün ele alınacağı panel var. Festivalde elli iki film ücretsiz izlenebilecek. Her biri başyapıt, Türk dünyası ülkelerinin sinema filmleri Bursa'da. Sohbette, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan, bir ila beş Kasım'da Bursa'da gerçekleştirilecek ikinci Korkut Ata Türk Dünyası Film Festivali programını da açıkladı. Buna göre, festival, bir Kasım günü Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi Orhan Gazi Salonu N D A, en uzun süre hükümdarlık yapan Kırgız Türk kadın hükümdar Kurmancan Datka'nın öyküsünü anlatan filmle başlayacak. Yanı sıra, ülkelerin kültürlerini tanıtacakları özel programlar ve Türk Dünyası Kültür Başkenti Bursa konseri var. Ayrıca, Büyükşehir Belediyesi organizasyonuyla Uludağ, İznik, Cumalıkızık, Gölyazı'ya kültürel geziler düzenlenecek. Filmler de Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi, Tayyare Kültür Merkezi, Anatolium Alışveriş Merkezi Sinema Salonu, Bursa Uludağ Üniversitesi Profesör Doktor Mete Cengiz Kültür Merkezi. N D E izlenebilecek. Bir dönem Bursa'ya, bürokrat olarak bekledik. Olay. A. Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Erkin Yılmaz ve İl Kültür ve Turizm Müdürü Doktor Kamil Özer'le geldi. Geçen dönem İstanbul'da Beyoğlu Belediye Başkanı olan Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan'a sohbetin başında, üç yıl önce sizi Bursa'da görev üstlenmeye bekledik deyince şu karşılığı verdi. Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterliği önerildi ama bakan yardımcılığını tercih ettim. Bulgaristan'da iki Ekim seçimi güzel geçti ama yeniden seçim gözüküyor. Katılmak dün kısmet oldu. B A L K A N T Ü R K S I A D ve Balkan Türk Eğitim Vakfı üyelerinden bir grup her çarşamba öğle yemeğinde buluşup sohbet ediyorlar. Onlara, Bursa Felsefe Kulübü Başkanı Diş Hekimi Gürkan Kaya'nın davetiyle, bin dokuz yüz doksan dört ila bin dokuz yüz doksan dokuz dönemi Büyükşehir Belediye Başkanı olan Erdem Sakör Balgöç Genel Başkanı Profesör Doktor Emin Balkan'la birlikte biz de katıldık. Bir başka konuk da Bulgaristan. I N Bursa Konsolosu Veselin Bojilov'du. Güzel Türkçe konuşan Bojilov, burada mutlu olduğunu ve yabancılık çekmediğini söyledi. Profesör Doktor Balkan ise şuna dikkat çekti. iki Ekim'de Bursa'da kırk sandıkta çok güzel seçim oldu. Hatta, geçmiş seçimlerden daha başarılıydı. Sayın Konsolosa teşekkür ediyorum. Ardından, seçimden bir hükümet çıkmadığı için Mart-Nisan yeniden seçim olur. Öngörüsünde bulununca konsolos araya girip, hükümet kurulur ama erken seçim gözüküyor dedi. Ülkücü yazarların imza günü etkinliği, ülkücü görüşe mensup eğitimcileri bünyesinde barındıran Ülküm Eğitim Vakfı organize etti. Cumhuriyet Bayramı'nın kutlandığı yirmi dokuz Ekim Cumartesi günü Ülküm Eğitim Vakfı'nın Tahtakale Haniçi'ndeki merkezinde saat on beş sıfır sıfır'da ülkücü yazarlar olarak Aybars Yılmaz, Oktay Ferik, Burak Kılıçaslan kitaplarını imzalayacaklar. Saat on dokuz sıfır sıfır'da da Kılıçkıran Okuma Odası açılışı yapılacak.